Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasımil Mustafa Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnel Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Değerli kardeşlerim, bugünkü videomuzda ne kadar İmam Hüseyin'e, İmam Hüseyin'e, Hüseyin'in yoluna bağlıyız, ee, onu konuşacağız. Burada da kendimizin e, gerçekten İmam Hüseyin'in yoluna, Aleviliğe, İslam'a ne kadar bağlıyız ve onun onlar için nasıl fedakarlık yapabiliriz? Ne kadar fedakarlık yapabiliriz? E, kendimizin kapasitesi ne kadardır? Kısacası İmam Hüseyin'le miyiz yoksa onunla değil miyiz? Bu konuyu işleyeceğiz ki dikkat ederseniz e, bazı neticelere varacaksınız. İmam Hüseyin'in acı içinde, işkence altında, susuzluk içinde, kederli bir şekilde şehit edildiğini duydunuz. Ailesi, evlatları, akrabaları, dostlarından birçoğu feci bir şekilde şehit edildi. İmam Hüseyin'in ailesi, bacısı, kızları, yakın akrabaları esir edildi. Esirler gibi dolaştırıldı, aşağılandı. İmam Hüseyin o kadar açlığa, susuzluğa katlandı. Başını kopardılar. İşkenceyle onu öldürdüler. Boğazının altından kestiler başını.
İmam Hüseyin niçin bunu böyle yaptı? Çünkü biliyordu ki İmam Hüseyin Allah'ın velisi, Allah'ın salih kulu, Allah'ın seçmiş olduğu imamı, İslam dinini yaşatması gerekiyor. İslam dininin devamı için fedakarlık yapacak, malından, canından geçecek, evlatlarını kaybedecek, kadınlarını esir edecek birine ihtiyaç vardı. İslam'ın sapıklıktan, sapkınlardan kurtulması gerekiyordu. Ve bu görev de İmam Hüseyin'e düştü. İmam Hüseyin Rabbinin rızalığını kazanma, kazanmak için, onun yolu olan İslam, Alevilik devam etsin diye, sonraki Müslümanlar doğru yolu bilsinler, doğru yola bağlı kalsınlar. Böylece ahiretlerini de kurtarsınlar diye fedakarlık yaptı. Öyle bir fedakarlık ki bu fedakarlık duyulmuş bir şey değildir. Başkalarının başına gelmiş değildir. Bizler de İmam Hüseyin'in Allah yolunda bu cihadından, Allah yolunda fedakarlığından, Allah'ın kullarını sapkınlıktan kurtarmasından, Allah'ın dini olan İslam'dan, Alevilikten ayrılmamamız için, bu yolda gidebilmemiz için ortamı hazırladı ve Emevilerin dini sapıtmasından, dini tamamen yok etmesinden, cahiliye devrine tekrardan döndürmesinden, döndürmesine izin vermedi. Bu Allah'ın emriydi ve İmam Hüseyin Allah'ın emrine doğru hareket etti. Makam için, halifelik için, yönetici olmak için değil. Bir insan bile bile evlatlarını ölümüne razı olmaz, akrabasının ölümüne razı olmaz, kadınların esir olmasına razı olmaz. O Allah'ın emri doğrultusunda hareket etti. Öyleyse bizler de İmam Hüseyin'in tanımamız gerekiyor. İmam Hüseyin'in fikirlerini, düşüncelerini bilmemiz gerekiyor. İmam Hüseyin'in yolunu anlamamız gerekiyor. Ve İmam Hüseyin'in çizdiği yolda devam edip hayatımızı tamamlamamız gerekiyor. Ki İmam Hüseyin'in evlatlarından olan on ikinci imamımız İmam Mehdi, İmam Hüseyin'in ve bütün peygamberlerin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın son gayesini, son hedefini gerçekleştirecektir. İmam Mehdi yeryüzüne adaleti, insanlığı, Allah'ın hak dinini, Allah'ın doğru yolunu e, yeryüzüne yayacak ve hakimiyeti ele geçirecek ve bütün mazlumları, zayıfları, ezilmişleri, Allah'ın salih kullarını, müminleri yeryüzünün hakimi yapacaktır. İmam Hüseyin bunun önünü açtı. Ve İmam Hüseyin yaratılış, bütün kainatın yaratılışının sebeplerinden biridir. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin ve onun soyundan gelen dokuz imamımızın yüzü hürmetine bütün kainat yaratılmıştır, bütün alem yaratılmıştır, bütün varlık yaratılmıştır. İmam Hüseyin de Allah'ın Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ile birlikte yarattığı en yüce varlık ve Allah'a en yakın varlıktır. Ve Allah'ın en sevdiği kullarındandır. Peygamberin en sevdiği en sevdiği insanlardandır. Allah'ın kuludur.
Allah'a, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ve Ehl-i Beyt imamlarına göre, yani İslam'a göre, Aleviliğe göre bizler, evlatlarımız, çocuklarımız, bunlar mı daha önemlidir? Dinimize göre, İslam'a göre, Aleviliğe göre, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e göre, on iki imamlara göre bizler mi daha önemliyiz? Bizim evlatlarımız mı daha önemlidir? Bizim annelerimiz, babalarımız mı daha önemlidir? Bizim malımız mı daha önemlidir? Bizim akrabalarımız mı daha önemlidir yoksa Allah mı daha önemlidir? Peygamber mi daha önemlidir? on iki imamlar mı daha önemlidir? Allah'ın kitabı Kur'an mı daha önemlidir? İslam mı daha önemlidir? Bizler mi yoksa onlar mı daha önemlidir? Bizler mi yoksa onlar mı daha önceliklidir? Sizce? Sizce değil. Bu yola inanmışsa, inanmışsak bu yola göre nasıldır? İslam'a göre nasıldır? Aleviliğe göre hangisi tercih edilmelidir ilk önce? Allah mı yoksa nefsimiz mi, kendimiz mi? Biz Allah'ı, Peygamberi, on iki imamları mı daha çok seviyoruz yoksa kendimizi, evlatlarımızı, annemizi, babamızı, eşlerimizi, malımızı, mülkümüzü, evimizi, barkımızı mı daha çok seviyoruz? Hangisini? Onlar mı daha önemli yoksa bizler mi daha önemliyiz? İslam mı daha önemli? Alevilik mi daha önemli? Yüce Rabbimiz Tövbe suresinin yirmi dördüncü ayetinde şöyle buyurmuyor mu? Euzu billah mineşşeytanirracim. Kul in kana abaukum ve ebnaukum ve ihvanukum ve ezvacukum ve aşiretukum ve emvalun iqtaraftumuha ve ticaretun tehşevne kesadaha ve mesakinu terzevneha ehabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilih feterebbesu hatta ye'tiyallahu bi emrih vallahu la yehdil kavmel fasikin.
Allahu Teala buyuruyor ki, de ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, kabileniz, biriktirdiğiniz mallar, durgunluğa uğramasından korktuğunuz ticaret ve beğendiğiniz evler size Allah'tan, peygamberinden ve onun yolunda cihat etmekten daha sevimli ise artık Allah'ın emrini, yani azabını getirmesini bekleyin. Ki gelirse azap ne olur? Pişman oluruz. Ebedi zarara uğrayanlardan oluruz. Ve Allah buyuruyor devamında, Allah fasık topluluğu hidayete, doğru yola erdirmez. Bir hadiste de gelmiş ki sizden biriniz Allah için sevip Allah için buğz etmedikçe, Allah için öfkelenmedikçe, Allah'ın sevdiklerini sevmesek, Allah'ın sevdiklerini yapmasak, Allah'ın nefret ettiklerini, Allah'ın öfkelendiği şeyleri yaparsak, Allah'ın öfkelendiğine biz de öfkelenmesek, Allah'ın sevdiğini biz de sevmesek, imanın tadını almayız diye bir hadiste buyurulmuş. İmam Hüseyin'e baktığımız zaman her şeyinden vazgeçti. Bu ayet gereğince hareket etti. Ticaretinden vazgeçti, hayatından, yani geçiminden vazgeçti, malından, mülkünden vazgeçti, evlatlarından vazgeçti, ticaretten vazgeçti, kardeşlerinden vazgeçti. Ve İmam Hüseyin Allah için sevdi. Sevdikleri hep Allah içindi. Allah'ın hoşnutluğu için yaşadı. Allah'ın kitabına göre amel etti. Allah'ın kitabına uygula, uygulan, kitabı uygulansın diye hareket etti. Allah'ın kitabını yok etmesinler, bozmasınlar diye hareket etti. İslam'ı bozup tamamen yok etmesinler diye hareket etti. Ve Allah için öfkelendi, Allah için savaştı, Allah için cihad etti. Bizler evet kendimizi ve başkalarını da aynı şekilde kendimizi, diğerlerini imtihan zamanında tanıyabiliriz. Başkaları da bizi imtihan zamanında tanır. Allah da bizi her zaman tanıyor. Ama biz kendimizi, samimiyetimizi imtihan zamanında çok iyi görebiliyoruz.
Bollukta da, darlıkta da. Bazı iddialarda bulunuyoruz. Biz böyleyiz diyoruz. Biz şöyle müminiz, şöyle Müslümanız, şöyle insanız. Ama bunu kanıtlamak gerekiyor, ispat etmek gerekiyor. Gerçekten ispat edebiliyor muyuz yoksa kendimizi mi kandırıyoruz? Yoksa söz verip de sözümüzde durmuyor muyuz? Sözlükten söyle, sözümüzü yapmıyor muyuz? Sözümüze vefa etmiyor muyuz? Gerçekten yalancı mıyız, doğrucu muyuz biz? Güzel bir cümle var. İmam Hüseyin için söyleniyor, söylenmiş, söylenecek. Keşke seninle olsaydım ey İmam Hüseyin. Senin önünde şehit olsaydım ve böylece mutluluğa erişseydim, saadete erişseydim. Bu bizim zamanımızdan, İmam Hüseyin'den sonraki zamanlar için söylenmiş bir söz. Söylenen bir söz. İmam Hüseyin'in yanındakiler bunu söyledi ve kanıtladı. Hatta şöyle diyorlardı bazıları: Bin canımız olsa da binlerce işkenceden işkence de görsek, yakılsak da, yıkılsak da, parçalansak da, tekrardan dirilsek, tekrardan aynı şeyleri yapsak, yapsalar, tekrardan şehit olsak, tekrardan işkence görsek, tekrardan şehit olsak, bunu ne kadar yapsalar da biz seni bırakmayız. Senin için bunlara katlanırız. Senin yolun için, senin Rabbin için. Bunu söyleyenler gerçekten vardı ve İmam Hüseyin'in yanında şehit oldular bunlar, bunlar söylüyordu. Ve günümüzde de bunu söyleyenler var. Yakılsak da, parçalansak da, tekrardan dirilsek de, tekrardan aynı şeyleri yapsalar da, kaç defa da senin uğrunda, senin yolunda, senin Rabbinin yolunda, Allah yolunda, peygamber yolunda, senin yolunda öldürülsek, yan, parçalansak da, bu tekrarlansa da biz bunu yaparız diyenler şu anda da var. Eğer haberleri izliyorsanız, dünyayı takip ediyorsanız, dünyadaki olaylardan haberiniz varsa bunların kim olduğunu da siz biliyorsunuz, duyuyorsunuz ve görüyorsunuz. Samimiyetlerini de görüyorsunuz. İspatla, ispatla, bu sözü ispatla, ispatla, ispatladıklarını da görüyorsunuz.
Biz kendimize dönelim. Evet, böyle insanlar var. Az çok tanıyoruz hepimiz. Ama daha düşük mertebede bizler için geçerli ne? Belki bu da bize çok ağır gelir. Herkesin yapacağı bir, söyleyeceği bir iddia değil, kanıtlayabileceği bir iddia değil bu. Ama en azından demeliyiz ki keşke seninle olsaydık ey İmam Hüseyin. Senin önünde şehit olsaydık ve büyük saadete, mutluluğa erseydik. Bunu o zaman yaşamadık ama şimdi diyoruz bunu. Ama bunu ispat edebilir miyiz? Gerçekten bu güç bizde var mı? Gerçekten bu iman bizde var mı? Gerçekten bu samimiyet bizde var mı? Rabbimiz de biliyor ki biz neyiz, ne değiliz. Yüce Yaradan Allahu Teala biliyor her şeyi. Muhammed Mustafa da biliyor, İmam Hüseyin de biliyor. Biz ona, onlara güvendik. İnşallah onlar da bizi desteklerler. İnşallah onlar da bizi affederler. Bizi doğru yoldan iletirler, doğru yoldan ayırmazlar. Sonumuzu, akıbetimizi de hayırla tamamlar İnşallah Allahu Teala. Eğer bu sözü söyleyebiliyorsak, söylüyorsak, bunun gereğini de yapmamız gerekiyor. Yani ispat etmemiz gerekiyor. Bunun gereği nedir? Bu sözleri yeri gelince, zamanı gelince yapmaktır. Harekete geçmektir, uygulamaktır. Allah'ın kitabını uygulamaktır. Peygamberin sözünü yapmaktır. İmam Ali'nin, İmam Hasan, İmam Hüseyin'in sözünü dinlemektir. Onların emirlerini, yasaklarını, Kur'an'ın emirlerini, yasaklarını öğrenip uygulamaktır. Yeri geldiğinde cihad etmektir. Yeri geldiğinde vazgeçmektir bütün her şeyden. Eğer bu sözü söylüyorsak kanıtlamamız, ispat etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapamıyorsak, yani sözümüzle yaptıklarımız birbirine uymuyorsa, söz verip de tutmuyorsak, sözümüze vefa etmiyorsak, edemiyorsak, Bunun da sebebi vardır. Onun sebebi nedir? Kalbimizde hastalık var. Ruhumuzda hastalık var, aklımızda hastalık var. İmanımız zayıf. Niçin imanımız zayıf? Niçin kalbimiz, ruhumuz hasta? Onun sebebi nedir? Onun sebebi ise bu düşük dünyayı sevmemizdir. Bu dünyaya razı olmamızdır. Bu dünyaya meyletmemizdir. Dünyaya gönlümüzü kaptırmamızdır. Bu dünyaya güvenmemizdir. Ve bu dünyanın güzelliklerine aldanmamızdır. Bu hastalığımızı tedavi etmekten, tedavi ettire-, ettirmekten başka bir yolumuz da yoktur. İnşallah Allahu Teala bizleri gerçekten de güçlü imana sahip olanlardan, ruhu hastalıklı olmayanlardan, ruhu sağlam olanlardan, kalbi sağlam olanlardan, salih amel işleyenlerden eylesin. Ve Allahu Teala'nın şu ayetini, Cuma suresinin altıncı ayetini de okuyup düşünmemiz gerekiyor. Buyuruyor ki Allahu Teala, Euzu billah mineşşeytanirracim. Kul ya eyyühellezine hâdû in za'amtum ennekum evliyâ'u lillah min dûnin nâs fetemennevul mevt in kuntum sâdiqîn. Allahu Teala buyuruyor ki, de ki ey Yahudiler, hitap Yahudilere ama biz Müslümanları da içine alabilir. Biz Müslümanları da muhatap alıyor. Biz Müslümanız, mümin iddiasındayız, Aleviyiz, Şiayız.
Müslümanız, müminiz, bu iddiamız var. Dolayısıyla bizi de bu ayet kapsıyor. Buyuruyor ki, de ki ey Yahudiler, eğer diğer insanların değil, yalnız kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu sanıyorsanız, doğru sözlü iseniz ölmeyi arzulayın. Gerçekten de Allah'ın dostları, Allah'ın sevdiği kullar ki salih insanlardır bunlar, mümin insanlardır, yakın ehline sahip insanlardır, güçlü imana sahip insanlardır. Ölümden de korkmazlar. Çünkü bilirler ki ölüm bir son değil, ölüm Rabbul Alemine kavuşmaktır. Ki en büyük saadet de budur. Bu yüce Yaradan'a, her şeyde kamil olan, bütün varlığın sultanı olan tek hükümdarın yanına gitmek, onun razı olduğu kullarından olmak en büyük saadettir ki İmam Hüseyin bu saadete ermiştir. Bütün peygamberler de, Hazreti Muhammed de, Hazreti Ali de, Fatıma anamız da, İmam Hasan, İmam Hüseyin de ve diğer imamlarımız da bu şekildedir. İnşallah Allahu Teala bizleri affeder, hidayet eder ve İmam Hüseyin gibi yaşamayı, ki düşük mertebede kendi kapasitemizce İmam Hüseyin gibi yaşamayı, İmam Hüseyin gibi ölmeyi bizlere nasip eder. Böylece razı ve hoşnut olduğu kullarından inşallah oluruz. Allahu Teala bizleri muvaffak eylesin ve Mehdi sahip zamanın tarafında küffarla, zalimlerle cihad etmeyi nasip etsin. Ve ahiru davana anilhamdülillahi rabbil alemin.